Merhaba, bugün bir kitap alışverişi videosu paylaşmak istedim sizinle. Amazon'un %50, yani seçili kitaplarda %50 indirim kampanyası vardı. Ben de bunu değerlendirdim. Aslında iki tane alışveriş yaptım. Fakat ilk alışverişimi yaptıktan sonra hemen kitapları kitaplığıma yerleştirdiğim için onları çekmedim. Ve bu ikinci alışverişimin videosu olacak. İlkini dahil etmeyeceğim çünkü çok üşendim. Hepsini yerleştirdim. Üzgünüm bu yüzden. Şimdi burada 9 tane kitap var. Şöyle göstereyim size. Bu 9 tane kitaptan bahsetmek istiyorum size. Tabii ki okumadığım kitaplar bunlar. Fakat kitapları almadan önce herkesin de yaptığı üzere ben de bir araştırma yapıp öyle alıyorum. Bu yüzden de hani yaptığım araştırmalardan size de bahsetmek istiyorum. Şimdi başlıyorum kitaplara. İlk kitabım İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası romanı. Bu roman İhsan Oktay Anar'ın ilk romanı bu arada. Arkasında şöyle yazıyor. Geçmiş üzerine, dünya hali üzerine, düşler ve puslu kıtalar üzerine bir roman. Bu roman tarih ve felsefe içeren fantastik bir romanmış. Ve alışılmadık bir teknikle yazıldığı için benim için çok merak uyandıran bir roman açıkçası. Bunu okumak için bayağı bir böyle elimdeki kitapların bitmesini dört gözle bekliyorum. İkinci kitabım Jack London'ın Martin Eden kitabı. Jack London'ın en sevilen kitaplarından bir tanesi. Martin Eden, Jack London'ın otobiyografik romanı. Yani aslında kendi hayatından da parçalar var içerisinde. Konusu kısaca şu şekilde. Martin Eden eğitimsiz bir gemi işçisi ve birine aşık oluyor ve bu aşkı için kendisini geliştirmeye başlıyor ve yazar olma yolunda ilerliyor. Özellikle sınıflar arası çatışmanın çok belirgin olduğu bir roman. Üçüncü kitabım Büyücü, John Fowles'ın romanı. Bu roman 20. yüzyılda İngiliz dilinde yazılmış en başarılı 100 eseri arasında yer alıyor. Kişisel özgürlüğe ulaşmanın ve insanın kendisini keşfetmesinin zorluklarını anlatan bir roman bu. Oxford mezunu Nicholas çağının yarı entelektüel bunalımlarından birini geçiriyor ve İngiltere'yi terk edip Yunanistan'da İngilizce öğretmenliğine başlıyor. Ve orada aşık oluyor, biriyle tanışıyor işte ve bu şekilde, hani çok da spoiler vermeden, ben de tam okumadım ama konusunu biliyorum. Bu şekilde ilerleyen bir kitap. Büyücüyü de büyük ihtimalle elimdeki kitaplar biter bitmez Puslu Kıtalar Atlası ile birlikte okuyacağım. Biraz kalın bir kitap ve okuduğum yorumlardan okunması zor olan bir kitap olduğunu duydum. O yüzden hani Büyücü ve Puslu Kıtalar Atlası'nın yanına sadece iki kitap daha eklerim büyük ihtimalle bu ay okumak için.
Çünkü kaç sayfa? 686 sayfalık bir kitapmış ve okuması da zor diyorlar. Bakalım ben okuyunca göreceğim. Dördüncü aldığım kitap Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu kitabı. Bu kitapta özellikle hani aşk romanı olarak geçiyor olsa da aslında bir aşk romanı değil. Özellikle böyle tarihi anlatan, aşkı araç olarak kullanan bir roman. Victor Hugo'nun harika betimlemeler yaparak 15. yüzyıl Paris'ini anlattığı harika bir eser bu. Kesinlikle kitaplığınızda yer alması gereken klasiklerden bir tanesi Notre Dame'ın Kamburu. Beşinci kitabım İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı kitabı. Bu bir söyleşi tarzında kitap. Söyleşiyi yapan kişi Yenal Bilgici. Yenal Bilgici soruyor, İlber Ortaylı cevaplıyor. Bir kişisel gelişim kitabı tarzı da denilebilir aslında. Soru cevap şeklinde ilerleyen bir söyleşi kitabı bu. Bir insanın çocukluğundan itibaren hayatında ihtiyacı olan bütün çözümleri anlatan bir kitap deniyor. Bu arada bu kitabı eşim Storytel'den dinledi. Ama ben kitaplığımızda olmasını düşündüğüm için, olması gerektiğini düşündüğüm için aldım. Bir diğer kitap Sabahattin Ali'den İçimizdeki Şeytan. İçimizdeki Şeytan toplumsal ve siyasi tespitlerin olduğu bir kitap. Bu kitapta toplumsal gündemin kişilikler üzerindeki baskısını ve güçsüz insanların kapana kısılmışlığını anlatıyor Sabahattin Ali. Bu alışverişimde iki tane Sabahattin Ali kitabı aldım. Bir diğeri de Değirmen adlı öykü kitabı. Bu öykü kitabı iki kısım 13 öyküden oluşuyor. Kitabı araştırırken en fazla Değirmen öyküsünün çok sevildiğini gördüm bu arada 13 tane öykünün içerisinden. Tabii ki bütün öyküleri hepsi birbirinden güzeldir eminim. Sona doğru yaklaşıyoruz. Varlık Yayınlarından Knut Hamsun'un Açlık adlı kitabını aldım. Bu kitap çok uzun zamandır almak istediklerim listesinde yer alıyordu. Kitaptan yine kısaca bahsedeyim. Açlık romanı yazarın en ünlü romanı ve aynı zamanda yazarı da ünlü yapan roman. Bu roman dünya edebiyatının başyapıtları arasında yer alıyor. Romanın kısaca konusu şu şekilde: bir genç var, yazar olmak istiyor. Yazar olmak için yanıp tutuşuyor ve bu sırada aynı zamanda açlıkla savaşıyor. Yazar bu romanda açlığı çok güzel betimlemiş. Bütün yorumlarda bunu okudum. Son kitabım David Eagleman'ın Incognito adlı kitabı. David Eagleman bir nörobilimci ve bu kitapta beynin işleyişini, beynin gizli karanlık sırlarını anlatıyor. Kitabın arkasındaki paragraftan sadece bir cümleyi size okuyacağım. Çünkü orayı okuduğunuz zaman gerçekten böyle o kitabı okumak için istek duyuyorsunuz. Eğer bilinçli zihin, yani sabah uyandığınızda sizinle birlikte uyanan ben, buzdağının yalnızca görünen kısmıysa, zihninizin geri kalanı tüm bir ömür neyle iştigal etmekte? Yani bunu okumak için gerçekten can atıyorum şu an. Bu arada kitapların hangi yayın evlerine ait olduğunu söylemeyi unuttum. Onları da söyleyeyim tek tek. Incognito Domingo yayın evinden çıkmış. Açlık Varlık Yayınlarından. Sabahattin Ali'nin kitapları Yapı Kredi Yayınları. İlber Ortaylı'nın kitabı Kronik Yayın.
Klasikleri zaten Türkiye İş Bankası yayınlarından alıyorum. Hasan Ali Yücel klasikleri. Büyücü Ayrıntı Yayın Evi. Martin Eden yine Türkiye İş Bankası yayınlarından Modern Klasikler dizisi. Ve son olarak İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası İletişim Yayın Evi'nden çıkmış kitap. Kitap alışverişi videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.